Bıçak. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Summer of 58'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaç? İki bölüm mü? Üç bölüm mü ne geçmiştik? Oyunu yine bitiremedim tabii tek bir seferde. Şimdi tekrar girelim. Bu ikinci bölüm olacak. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizin de önerdiğiniz oyunlar varsa muhakkak bekliyorum. Her akşam da Kick'te yayındayım. Hepinizi bekliyorum dostlar. Hepinizi. O ses ne? Dur. Dur. Dur diyorum bak. Bunu Children. Ha, bir şeye temas ediyorduk. Aha. Bir şey oldu. Ama hiçbir şey alamıyoruz. Başka açılan yer var mı? Başka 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 başka. Yo. Aha. Not var. Ana we need to run. Bizim koşmaya ihtiyacımız mı var diyor. What an şey bir şey. Burada kar gölüsü ne alaka oğlum? Ha, cam mı kırıp gelmiş? Bir şey çalıyor. Mum da kitap. Fotoğrafı aldıydık. Aha. Ha, kasayı açacağız, tamam. Açtım. Maske. Şey. Yalnız al bunu. Tüp diyor. O ne? O ne? Bir şeye bakıyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Dur. Yürüyeyim mi onun üstüne? Yürü. Anlık kork. <laughs> Ne oldu? Çıkayım mı? Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Sakin. Çıkayım. Çıktım, gitti. Yok. Bilgisayardan uzaklaşıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey yok lan, bu kıyamet sesi. Burada ne işi var bunun? Ne yapacağım? Seviyorsun.
Ne oldu? Ne oluyor lan? Ne oldu? Ne oldu? Maske. Maske. Ne oldu? Ne oldu? Ha, sabah oldu. Tamam. Kamerayı al. Bu zaten bir şey yok. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Şu an ne yapacağız? Yok. Elektriği halletmiştik. Ha, not var. You were told. Cross out. To get out of her. Leave this place one. Alone. O sesi duydunuz mu bu arada? Tık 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 tık. Tık sesi. Where is diye. Yerim ne? Lan eğilme eğilme. Kapat. Yok bir şey olmuyor. Eyvah. Bunlar ne? Bunlar ne? Dur. Dur. Aldım. Aldım. Answer I hear. Okuyamadım. Okuyamadım. Nereden? Buradan biri gelmiş. Buraya. Buraya eli sürmüş. Aha. Lan kedi ölüsü var lan. Bu ne alaka? Tamam. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Aldım o notu aldım. O not bende, tamam. Lan şeyi yaratık sandım. Hayalet sandım. Tamam. Devam et. Abi hangi kapı ötüyor? Ne ötüyor ya? Heh, kağıdı alabiliyorum. Kağıtları mı toplayacağım? Ses yükseliyor. Ses yükseliyor. Ses yükseliyor. Fotoğrafları mı alacağım? Tamam alayım. Alayım fotoğrafları. Ver onu da. Aldım. Aldım. O fotoğrafı da aldım. Başka nerede vardı? Şeyde vardı sanki, banyoda.
Banyoda vardı sanki. Banyoda vardı değil mi? Burada mı vardı? Şurada vardı. Aynen. Aldım. Aldım. Aldım bunu da. Başka nerede vardı? Notları alıyor mu bu arada? Yok, alamıyorum. Tamam. Sanki şurada vardı değil mi? Şurada mı vardı? Aynen aynen aynen. Tamam. Aldım. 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 Ne olacak şimdi? Başka? Allah'ım ya Rabbim ya. Ah, aldım. Tamam, aldım. Al. Şey yaptı. Ah, ne oldu? Bir şey yazıyordu, okuyamadım korkudan. Kapıyı açabiliyor muyum artık? Aha. Ne oldu şimdi? Alttan biri aldı kağıdı. Aha, telefon. Telefon nereden çalıyordu? Aha, oradan. Yürü. Telefon çalıyor. Ah, ah! Bu ne? Yine burada. Oğlum. Var ya, tokadı koyup indireceğim de seni. Bunun tipi iyice değişmiş bu arada. Böyle değildi ilk başta. İlk başta böyle değildi. Notları da alamıyoruz mu? Yok. Şimdi ne oldu? Ah! Ah! Kamera gene bir şey oldu. Ben neredeyim? Heh. Dur. Bir şey geçti. Dur. Sakin. Başım ağrıdı. Yemin ederim başım ağrıdı. O ne ulan? Oğlum kara el sandım ya onu. Aç şu kapıyı artık. Oğlum aç şu kapıyı da. Gidek de. Aha. Yine bir şey yazdı. Bir şey yazdı yine. Ah. Aynen, kapının altına yollayacağız. Artık iletişim kurmaya başladık. Koşuyor. Ayak izleri.
Kediyi öldürmüş. Kedi de yoktu. Bak. Kediyi de öldürmüş. Elektrik. Aha. I was used but I didn't do it. Get out of her. Get out of her. Yürü git bu yerden. <laughs> Ne oldu? <laughs> Dur. Gidiyorum oraya. Gidiyorum. Gidiyorum. Tamam. Bir şey yok. Gir buraya. Tamam. Ay! Ayağımı vurdum. Ah. Ananı. Ayağımı vurdum, çok kötü. Korkuyorum. Nereden? Şu oyun bitsin mi artık? Bitsin artık ha? Yeter la bu kadar korku. Yine bir şey yazıyoruz. Yine bir şey yazdık. Bu da sondu galiba. Son muydu? Ah! Ne oldu? Is your name Yoko? Have you been living here alone for many years? Ah, ne oldu? Tamam. Al. Dur, yolla. Yollayayım mı cevabı? Buradan bir şey gelmesin de ben şurada durayım. Şurada güvenli. Burada durayım. Ama arkamdan da gelebilir. Kan var. Arkamda. Oradan vurabilir beni. Aha, yolladı. Yolladı. Al. Aldım. Yes sir, I can communicate with my friends. We guard this place because it is our home. A lot of people came here just to break our things, but my friends help me to the drive away. Anlamıyorum. Anlamıyorum. Ah! Lan şu tavşandan ben korkup duruyorum. Bak buraya gelmiş bu sefer de. Who are your friends? Why are they here too? Konuşuyoruz şu an bununla ya. Şu an bununla muhabbet döndü yani. Muhabbet ediyoruz şu an. Bir şeye ihtiyacı var. Bir şeye ihtiyacım var dedi. Bir şeye ihtiyacı varmış ya. Neye ihtiyacı var? Aha. Aha geldik. Çıkıyoruz mu? Çıkıyoruz herhalde. Allah'ım inşallah. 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 Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. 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 Yani büyük ihtimalle çıkıyoruz. Ama inşallah gece olmaz yani bu sefer. Tamam. Yine gece. I couldn't prove her. Let's take a look around.
Aldım aldım. Ah! Ne oldu? Oğlum bura nereye? Ananı avradını, burası neresi? Just come here. I need to find prof. Prof. Profesörü mü bulacağız? Bir şey, adam mı bulacağız? Kitli. Kitli. O ne? Yok, bir şey değil. Yok, açılmıyor burası. Ah! Ne oldu? Kapıya vuruyor biri. Bir kapıya vuruyor. Ananın ama. Aha. Bir ışık mı vardı sanki? Ben mi yapıyorum onu? Ne oluyor? Müziği yükseltti. Ana. Ne oldu lan? Bura nere? Kitli. Kitli. O ses ne? O ses ne? O ses ne? Dur dur, Allah'ını seviyorsan. Dur dur. Oğlum o ses ne? O ses ne? Allah'ım, o ses ne? Bu ne? Açılmıyor. Dur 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 dur. Dur. Tamam geliyorum, tamam. Geliyorum. Geliyorum. Ah! Bebek var. Tamam. Al bunu oku. Kapat. Sırlayız. Dur bir. Burada bir şey yok. Geri. Ah! Ah!
Flash. Ah, başım. Oğlum gene buraya geldim ya ben. Bura açılmıyor. Yemin ederim başım ağrıdı. Ah, kapı nerede? Maybe I have to finish what I start. Başladım ya. Ananı. Sesi bile mi aldı? Aha. Ben mi aldım? Sesi bile ne arıyor lan sende? Sesi bile arıyor. Bunda. Ne arıyor? Tamam. Bir şey yok. Devam et, bir şey yok. Bir şey veriyor. Dur. Dur. Dur, Allah'ını seviyorsan dur. Aha. Kapı açıyorum, kapı açıyorum. Allah'ım. Tamam. Aç burayı. Allah belanızı versin sizin, tamam mı? Şerefsiz kahpeler. Ne oluyor? Allah'ını seviyorsan dur. Ne olur dur. Ne olur dur. Ne olur dur. Ne olur müziği durdur. Müziği durdur. Bu ne? Ah, oğlum. Şeymiş. Işıkmış. Ne oldu? Ne oldu? Şuraya girelim. Tamam, buraya girelim. Bu bölümü bitirip kapayacağım. Bu bölümü bitirip kapayacağım. Çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum. Bu olmaz olsun, böyle bölüm olmaz olsun. Bu ne bu? Ne? The Battery of the Angel. Ne oldu? O ses ne? Ah, Allah'ım. Not var. Ne oldu? Ne oldu? Ya Allah'ım ya Rabbim yardım et bana.
Devam et. Aha aldım. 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 Dur. Dur ama dur. Dur bir. Dur. Dur bekle burada bir. Bir dur. Bir dur. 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 Kapanmış. Tamam, sıkıntı yok ya, yürüyelim. Problem yok şu an. Şu an bir sıkıntı yok. Yürüyebiliriz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Çıktık buradan. Tamam, geldik buraya. Bu ne? Devam etmek istemiyorum ben bu oyunu. Şu bölüm bitsin mi? Ne olur bitsin artık bölüm. Yalvarırım bitsin. Yalvarırım bitsin. Ne olur bitsin şu bölüm. Bura nere? Burada bitireyim mi? Ne olur bitireyim mi burada? Lütfen. Kapı açılmıyor. Kapı kapandı. Burada. Burası da kapandı. Açıl. Açıl! Ah! Ah! Dur. Biri... Ama yeter. Yeter, yeter her seferinde yeter. Ne olur yeter artık. Allah'ım, Allah'ım bayılacağım. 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 Bayılacağım artık. Ah, nereye geldim? Kır artık, kır geç. Ne olursun.
Ah! Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ölü gitmiş. Çıkamıyorum buradan. Ne yapacağım? Al. Al tamam, al bunu. Al. Ne bok bilmiyorum ama al. Ne yapacağım şimdi? Sifon mu çekeyim? Ah. Bıçak. Dur. Uzaklaş. Uzak dur. Ayağımı vurdum yine. Aa! Allah'ım bu ne? Ben burada bölüm bitireceğim. Daha sonra devam edeceğim. Yemin ederim devam edemiyorum. Çok pis korkuyorum. Çok aşırı korkuyorum. Vallahi bayılacağım. Yemin ederim bayılacağım. Şuna bak. Ben bitireceğim burada. Ve ben kaçtım. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şey demiyorum. Gidiyorum ben. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. 3. bölümde görüşmek üzere. Bay bay.